Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Benim şu bütün malzemeleri eritmem lazım. Metal lazım. Evin ikinci katına çıkmak için. Buraları bilerek tahta yaptım. Kıracağım. Hatta bunlara gerek yok da şurasıyla şurası kırılacak. O yüzden tahta yaptım. Ve bunlardan çok şey verir mi ki ya? Eritilmiş metal. Neyse bakacağız artık.
Evet. Evet. Bir raid videosuna daha hoş geldiniz. Tabi inşallah atabilirsek. Şu ev beni çok irite etmişti oyunun başından beri. Wipe'ın başından beri. Şimdi şöyle iki seçeneğim var. Şurada var bir tane kapı. Burası nereye gider? Şurada bir garaj kapısı daha olsa. 4, 8, 12. 9 buradan gitse. Burası daha karlı gibi oluyor ya. Bir bakmam lazım ama. Dur abi, uğraşamayacağım, şunu koy. Şu alt üstü açık buranın. Nereye gider ki bu? Şuraya gelse. Şurada bir kapı daha olacak. Valla bilemedim. Neyse abi. Üstten gireyim ya direkt. Boşu boşuna satchel gitmeyecekti bir tane. Oha. Direkt mi chest odası? Oo, bir dakika lan. Abi ben buraya devam ederim. Bir saniye. Tamam. Şuraya da 9 tane gidecek. Dur şunları koyayım. Abi gece oluyor ya. Direkt chest odasına mı geleceğiz acaba? Dur abi, buraya yatak atmam lazım benim. Yani buradan atsam ölür müyüm acaba? Muhtemelen ölürüm. Lan. Hadi hadi patla. Kaç? Ay buradan da gelmiyor. Bir dakika, kaç tane? Tamam, 2 tane seçildik kaldı zaten. Eyvah. Oo. Bir garaj kapısı daha var. Şimdi burada garaj kapısı var. Burada var, burada var derken böyle gidecek herhalde. Olmadı, yetmedi. Baştan sülfür kazıp tekrar raid atacağım. İçeride ne kadar kaldı? Tamam, tam bir tane kapılık kalmış. Gelenin sesini bakayım. Duyarım abi. Su sesi geleceği için gelenin sesini direkt duyarım. Chest odası şurası herhalde. Ya buraya gidene kadar bir 3-4 tane daha garaj kapısı çıkabilir. Bir dakika. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Garaj kapım hiç yok. 1, 2, ya toplam 3 tane falan. Yani benim 27-28 tane satchel yapmam lazım. Kömürler lazım olacak. Dışarıda bekleyen var mı acaba? Ya beklese de önemli değil. Ben şu an hafif alacaklarımı aldım. Aynen, benim biraz daha maden kazıp satchel yapmam lazım. 27-28 tane. Şunları da alıp. Güzel ya, güzel güzel.
Abi iki satchel'lık şey, iki garaj kapılık yaptım ama muhtemelen bu da yetmeyecek. Tekrar farm'a çıkacağım. Ya bu ev bayağı uğraştırdı ya. Çok hazırlıksız geldi. Ben sanıyorum ki içeride sadece metal kapılar var. Çatıda sadece garaj kapısı var. Fakat öyle değilmiş ne yazık ki. Şurada bir tane var şu an. Bir arkasında bir tane daha olsa. Valla zorlayacak ya. İki kapıyı garanti kıracağız zaten. 18 tane var. Bir kapı 9 tane götürüyor. Ama içinde başka kapılar varsa o sıkıntı. Yani TC'yi bile kıramayabilirim yani eğer iki kapıdan sonra girebilirsem. Hadi bakalım. Aynen dediğim gibi kapı daha. Oo, şaka. Dur. Kaç abi, girmeden önce kaç. Önce bunları safe almam lazım. Şu an jackpot'a doğru gidiyor gibiyiz. Anlamadım ne oluyor. Kaç K var şu an? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 300. Muhtemelen sona doğru yaklaştık. Sanırım son kapı. Ya da buraya doğru giderken bir kapı daha var. Çok güzel. Kapı var mı? Tam normal kapılar var. Of, bayağı güzel. Çok iyi. Çok çok iyi. Güzel gidiyoruz şu an. Şu an bayağı iyi gidiyoruz. Dur abi, benim şunları da almam lazım. Kömür yok evde çünkü. Gelen giden yoksa ben bunları bir bırakacağım. Tamam, buraya da gireceğiz. Diğer evdeki bu evden çıkardığım sülfürleri alacağım. Onları kullanacağım. Tekrar satchel yapmak için. Evet dostlar, 15 tane satchel yaptım. Ya bir tanesi fazla. O da TC kilitliyi sonra atacağım. Yani şu an eğer normal böyle metal kapı varsa, şey yoksa, garaj kapısı yoksa 3 tane kırabiliyorum şu an kapıdan. İnşallah garaj kapısı yoktur. Bir tane metal var, onu gördüm zaten. Daha da zannedersem orada kapı yok çünkü eve yer kalmıyor. Her yere kapı koyarsa. Muhtemelen o ilk kapı. Hani base'i kurduğumdaki ilk kapıydı. Onun arkasında varsa bir tane daha öyle metal kapı vardır. Başka da yoktur diye tahmin ediyorum. Güzel bir item alırız inşallah. Gerçi alacağımı aldım zaten ben burada. Daha hatta lootlamadıklarım var. Şuna bakmış mıydım? Yani aynen. Şunları da alayım hatta. Ya da dur abi, şunlar bir dursun en son. Sakince bakarız. Bu tahta değil herhalde. Metal metal tamam.
Aynen, bir metal daha var. Varsa bir tane daha vardı şurada. Daha da yoktur. <laughs> Ya yine yanlış attım ya. İçeride miyiz abi? Yapma be. Bir garaj kapısı daha var. Oğlum ne yaptın lan bu kadar gübreyi? Abi 3 tane seçilim eksik şu an. Artık yeter, bitsin. Muhtemelen de zaten son kapı. Ben burada yine alacaklarımı alayım madem. Ne alabilirim buradan başka? Aslında seti giysem mi ki ya? Neyse. Tekrardan bir 3 tane satchel yapmam lazım. Aslında 2 tane yapacaktım da. Neyse 3 tane tekrar yapayım. Biri mi geliyor? Yok, tamam. Ne yapacağız? Loot'a çıkacağız. Dostlar son bir tane garaj kapısı kaldı zannedersem orada. 3 tane mi ne? Satchel'ım eksik. Az önce yapı çürümeli bir ev buldum yukarıda. Oradan da şöyle mermiler falan buldum. Bunları ben kazdım az önce. Şu mermileri falan buldum. Onları da eriteceğim. Şu mermileri de eritince şurada da var. Güzel bir barut verirse eğer, galiba o da son kapıysa rahatlıkla girebiliriz. 3 tane satchel eksik şu an. 6 tane var bende. Bir tanesini boşa attım yanlışlıkla. Hadi bakalım, çok merak ediyorum ne çıkacak içinden. Bu kadar uğraşmaya değecek mi? İnanın bilmiyorum. Adam bütün loot'unu dışarıdaki o koridordaki chestlere de koymuş olabilir. İçeride pek bir şey bırakmamış da olabilir. Bakacağım artık. Evet, 377 barut verdi buradan. Aslında iyi bir rakam. Yani idare edebilir şu an. Bunları da eriteceğim. Evde de birkaç tane sülfür vardı. Yani rahatlıkla çıkacak zaten buradan. Evet abi, 3. defa artık gidip satchel yapıp geldim. Artık bıkkınlık geldi. Yani şu ev bitsin, başka bir şey istemiyorum. 8 tane yapabildim. 6 tane de şu ilerideki evimde var. İnşallah artık gireriz yani son kapıysa. Son kapıysa zaten direkt gireceğiz de. Geriye 5 satchel kalıyor. Son kapı, onun arkasında da bir garaj kapısı varsa yandık. Bir tane daha satchel yapmaya gideceğiz artık. 2-3 tane daha. Ya buradan atmak da sıkıntı işte buraya. Ya burası muhtemelen artık chest odası olsun ya. Bunun da arkasında daha varsa. Hadi abi sonunda. Sonunda artık yeter. İnşallah da güzel bir şey çıkar da uğraştırmaz. Şimdi sakin sakin bakabiliriz artık. Şunları bir alayım. Kırmızı kart. Dur lan, kırmızı kart alayım. Maviye gerek yok. Evet, al al. Burada neler var başka? Tamam, şurada kömürler falan vardı sanırım. Ama evde bir kasa kömür var şu an, onlara gerek yok. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi burada ne var? Metaller.
Yarı oto. Şırıngalar bir kalsın. Tamam, sülfür güzel. TC'yi çok merak ediyorum. Taşmaş. Hadi bakalım. Oo, 1.5K yani 1.200 burada. Yani güzel. Güzel güzel. Zaten sülfürün çoğunu adam dediğim gibi dışarıdaki kasalara bırakmış. Bunlar da gayet iyi. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Sonra eve gidip evdekileri de göstereceğim. Şimdi 2K burada bunlar var. Yalnız adam yok ya. Tam burada yemekleri, memekleri, ırtı zırtı onlar var. Metal alayım şurada. Burada ne var? Kömürler, taşlar. Buralarda çok fazla bir şey yoktu zaten aynen. Tamam güzel abi ya. Zaten sülfürlerini almıştım. Yarı, yarı evine kadar kendi adamın sülfürleriyle girmiş oldum. Üstüne de 1.200 hurda aldım. Bir sürü de SMG body'dir, odur budur onları aldım. Ama adam nerede? Adamı bilmiyorum. Şu evdekileri de göstereyim. Elarmeler de almıştım adam. Şimdi 4 tane satchel kaldı fazladan. Burada da dediğim gibi SMG body, yarı oto, metal yay. Metal yayım hiç yoktu bak, o yönden iyi oldu. SMG body'm de sıfırdı. O da güzel oldu. Setler aldık. SMG aldık. Daha götürdüklerim de var eve. Yani bunlar da böyleydi arkadaşlar. Bu videoluk da böyle olsun. Çünkü artık çok sıktı şu raid. Bugünkü raid. Hani adamın evi bayağı sinirimi bozdu. Git gel git gel. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer Rust videolarımı takip etmek için videoyu beğenip paylaşmayı, özellikle yorum atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.